Merhaba sevgili arkadaşlar. Yükselen boğalar ve kendi burcu boğa olanlar bakalım bu haftayı nasıl geçirecekler ve gerçekten ilginç bir hafta. Çünkü biliyorsunuz sevgili boğalar, geçtiğimiz hafta yirmi yedi Ağustos'ta ne oldu? Bir yeni ay gerçekleşmişti Başak Burcu'nda. Bu yeni ay büyümeye devam ediyor ve sevgili boğaların aşk, sosyal yaşam evlerinde oradaki ilişkileri büyütmeye devam ediyor. Orada muhteşem bir enerji yükselmesi var. Görüşeceğiniz insanlar var. İşle ilgili, kendinizle ilgili böyle bir güçlü figürlerle bir arada olup böyle görüş, görüşmeye ve konuşmaya başlıyorsunuz. Yenilenmeye ihtiyacınız var sevgili boğalar. Hatta bu arada Mars sizin e, finans evinizde. Orada da bir hareketlenme var. Ama Mars biliyorsunuz İkizler Burcu'nda e, birazcık da finans evinizi karıştırabiliyor. Yani kazanıyorsunuz, aldığım para nereye gitti, nasıl aldım, nereye harcamam lazım, bir karmaşa dönemi var. Parayla ilgili bir türlü düze çıkamıyorsunuz. Ne kadar ince rakamlar, uzun rakamlar, küçük rakamlar üzerinde dans eder gibi dolaşsanız da her zaman için kafanızda öyle bir şey oluşuyor ki yok ben bu finansı toparlayamayacağım. Bu kadar koşturuyorum, koşturuyorum, sonuç alamıyorum diyebilirsiniz. Tabii ki bu yükselen e, boğalar için çok çok önemli. Fakat çalışma hayatınızla ilgili de bir hızlanma var. Hızlanın bakalım sevgili boğalar. Ve tabii ki terazi, terazideki Merkür size iletişim konusunda muhteşem yine güzel bir enerji veriyor. Çalışma evinize dikkat edin. Orada çalıştığınız konular çok önemli. İş yaptığınız insanlar, onlar arasında hak hukuk çok önemli. Kiminle iş yapıyorsanız onlara birazcık saygı göstermek veya onların fikirlerine de değer vermek zorundasınız sevgili boğalar. Hani siz hep böyle yapıyorsunuz. Benim aklım en doğru. Ben doğru iş yapıyorum. Ben çok adaletliyim. Kendi adaletimin dışındaki insanları bazen yargılamak hakkımdır. Çünkü onlar benim istediğim gibi, istediğim düzeyde insanlar değil. Bu cümleler kafanızda böyle bir dans eder gibi gidebilir. Çok da haklısınız. Dürüstsünüz, sağla, sağlamcısınız, mantıklısınız. Hiçbir olayı farklı bir düşünceyle yaklaşıyorsunuz. İnsanları çok ezmek istemiyorsunuz. Kendi doğal yapınızı koruyorsunuz. Yani bütün bunlar boğaların güzel erdemli huylarından biri. Fakat çalışma hayatında iş yaptığı insanlarla çalışırken zaman zaman kendi karşı tarafın gereksiz ısrarları ya da bazı insanlar vardır ya, at gözlüğüyle bakarlar. Boğaların mantık süzgecine onların at gözlüğü çarpışabilir. O yüzden boğalar iş yaptığı insanlarla Orta yolu bulmak için biraz hem kendini dengelemek zorunda hem karşısındaki insana bu dengeyi sunmak zorunda. E, tabii ki kolay değil çünkü emirvaki hiçbir şey yapılmıyor. Herkes kendi aklını çok seviyor. Boğalar buna da saygı gösteriyor ve karşısındaki insanları mantıkla e, birazcık etki altına almaya çalışıyorlar ya da onları bir şekilde konulara çekmeye, inandırmaya ya da bir konuları kabul ettirmeye çalışıyorlar. Ama bunda gerçekten akılcı ve mantıklı bir sistem var. Bu arada Venüs Aslan Burcu'nda hala. Venüs'ün Aslan Burcu'nda olması baktığımız zaman aile, yuva, aile içindeki konular, ev süsleme sanatı, dostlarınızla bir arada oturup konuşma, onlarla yapılan sohbetler, aile içindeki o dostlarınızla yapacağınız yardımlar, fikirsel yardımlar, bazen maddesel yardımlar, bütün bunlar sizin e, sevgili boğalar her alanda karşınıza çıkan konulardan biri. Yapabileceğiniz bir şey yok çünkü sistem sizi böyle bir yöne e, sürüklüyor. Bu arada dokuzuncu ev dediğimiz Oğlak'ta bir Plüton retrosu var. Uzun süredir kafanıza takılan, bir türlü sonuç alamadığınız, hani böyle ruhsal anlamda sizi büyütecek, geliştirecek ve o konu üzerinde otoriter yapacak konular var ya, o konularla ilgili kafanız birazcık karışık olabilir. Eski fırsatları ya da kaçırdığınız konuları üzerinde biraz daha çok çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Konuyu olgunlaştırmak zorunda kalabilirsiniz. Bu sizin severek, isteyerek yaptığınız bir olay olacak. Satürn retrosu kariyer evinizde, gecikmiş terfileriniz de tekrar karşınıza çıkacak. Ne kadar kendinizi doğru bir şekilde, doğru alanda geliştirirseniz zaten her şey sizin lehinize gelişecek. Evet sevgili boğaların en güzel haftalarından biri. Biraz ilişkilerine dikkat etsinler. Eski fırsatları doğru kullansınlar. Para harcarken dengelerini bozmasınlar diyoruz. Ve sevgili boğalarımıza da muhteşem güzel bir hafta diliyoruz.